Yıllardır Akinatör'ün her şeyi nasıl bildiğine çok şaşırmıştık. Ama o gün geldi. Bugün Akinatör'ü yeniyoruz. Zaten Akinator'e ne soracağımız başlıkta yazıyor. Ama iddia ediyorum bu sefer tuttuğumuz şeyi tahmin edemeyecek. Karakterin bir erkek mi? Şimdi ben bu soruya evet cevap versem erkek olacak, hayır cevap versem kadın olacak. Bilmiyorum diyeceğim. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin iki bacak üzerinde mi yürümekte? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Bunu belki çoğunuz bilmiyordunuz ama tam on bir yıllık bir oyun. Evet diyoruz o yüzden. Karakterin kırmızı mı? Abi evet, yavaş yavaş yaklaşıyoruz herhalde. Karakterinin moda ile bir alakası var mı? Hayır yok. Karakterin bir çay mı? Hayır. Selam, ben Karakterin korkunç mu?
Akıllı çay bardağı.
Oo, şimdi bu soruya ne diyeceğiz? Karakterimiz korkunç mu? Aslında şöyle baktım, harbiden korkunç. Tamam, korkunç diyelim. Karakterin All Star yarışmasına katıldı mı? Hayır. Karakterin bin dokuz yüz doksan altı doğumlu mu? Hayır. Karakterinin Roblox diye bilgisi var mı? Hayır. Aha, reis düşünmeye başladı. Galiba birazdan cevap geliyor. Karakterin bacakları var mı? Hayır. Karakterin yiyecek ile bir bağlantısı var mı? Evet. Evet, o bir et. Evet diyoruz burada. Karakterin yemek yer mi? Hayır, o aslında bir şey yemiyor. Karakterin kötü mü? Ha, buna bilmiyorum ya. Bilmiyorum diyeceğim. Five Nights at Freddy's'den değil. Evli de değil. Ağzı var mı? Aha. Vallahi bilmek üzere. Evet. Karakterin Azer... Ne alaka lan? Oğlum Azerbaycan sorusundan nasıl bilebilirim? Toplam yüz otuz üç kere bilmişler ama ben tahmin etmiyordum bulmasını ya. Oo, aklıma bir şey daha geldi. Şimdi Akinator'u İngilizce alacağım ve bir de İngilizce soracağım. Oha oğlum bu ne lan? Bunlar niye Türkçe'de yok? Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Evet. İki bacağın üzerinde yürüyebiliyor mu diyor. Hayır ama önceki sorularla aynı sorular geliyor. Karakterin Akinator'e bağlantısı var mı diyor. Hayır. Roblox'a da bir alakası yok. Bacakları mevcut mu diyor. Hayır. Elleri de yok. Karakterin kötü mü diyor. Buna bilmiyorum demiştik galiba. O yüzden yine bilmiyorum diyeceğim. Karakteriniz bilgin biri mi? Yani zeki biri mi diyor? Hayır. Muzdan nefret mi ediyor diyor. Et muzdan nefret eder mi? Sanırım hayır. Çarşamba günü mü görünüyor? Ne alaka lan? Karakteriniz Japonya'da mı falan diyor. Bak galiba yine bilemeyecek sanırım ama daha demin Azerbaycan sorusundan bilmişti. Bu sefer de Japonya'dan bilirsin. Karakteriniz yiyecekten mi oluşuyor diyor. Oğlum nereden biliyor? Kırmızı renkte mi diyor. Evet. Bir bilgisayar oyunu mu diyor. Evet. Domatesle mi özdeşleşiyor diyor. Yani ikisi de kırmızı aslında, bilmiyorum diyeceğim buna. Karakteriniz bir sebze mi diyor. Abi nereden biliyor? Karakterimiz bir mutfakta olur. Evet ama mutfakta yaşamaz. O yüzden burada yaşamayı sordu. Oğlum ben ne diyorum? Hayır ya. Oha, beş yüz yaşından büyük mü diyor. Bir et yok oğlum, olamaz lan. Hayvan mı diyor. Yani kesilmeden önce hayvandı. Yani bilmiyorum diyeceğim bunu. Drone kullanıp ne alakalı? Bitkilerle mi bağlantısı var diyor. Hayır, bitkiyle uzakta yakından bir alakası yok. Karakterinizin bir hayvan kafası var mı diyor. Yani John Pork'tan bahsediyor herhalde ama hayır. Oo, karakterinizin ağzı var mı? Evet. O! İngilizler'de tam dört yüz otuz dokuz defa oynamış. Bu kadarını beklemiyordum. Akinatör'ün gerçekten Charlie the Steak'i bulmasını tahmin etmiyordum. Ama helal olsun. Vallahi helal olsun. Akinator'e soracak başka bir sorumuz kalmadığı için abur cuburlarınızı alın. Çünkü Charlie the Steak'in kısa bir animasyonunu buldum. Koşun bekliyorum hadi. Koşun bekliyorum.
Ha ha geldiniz mi? Geldi, hoş geldiniz. Sıkıcı. Oo, Charlie the Steak.
Here we go again. What?
İşte başlıyoruz.
What are you going to do with that? You'll be tastier cooked.
Yine ne yapacaksın? Bununla daha lezzetli pişeceksin diyor.
No! Take that torch away from me, please!
Oo, bizim adam Charlie the Steak'i bu şekilde pişiriyormuş.
Don't hurt me! Have you lost your mind? I thought we were friends!
İncitme beni lütfen diyor. Arkadaş değil miydik lan biz diyor.
Good meat point. It's overcooked.
Oo, mis gibi de pişti diyor adam.
No, healthy!
Suya soktu. O.
The tough meat, but hey, I'm looking good again.
Tekrar geldi. Vay, bu sefer de gözüne acı sos.
Thank you, man. But what are you doing?
Oo, oo, bomba bomba. Evet, bu usta biziz ve oyundaki şeylerin aynısını yapıyoruz.
To be so rude. Prepare to be tenderized.
Hazırlan. Ne hazırlanıyoruz lan?
Already tense! You're digging!
Oo, dövüyoruz oyundaki gibi.
Out of me this one, aren't you?
Şu arkadaki iksiri de içirelim ne olur.
Wait a minute! Don't think it's over yet.
Onun ne olduğunu merak ettim.
What do you mean? Ouch! What? Not the knife!
Oğlum ikiye mi ikiye? Oğlum oyundaki gibi bölüyoruz lan.
Get ready for my final attack. Knives I think he's having more fun with me than with you.
Son atak. Oğlum ölüm bıçak saldırısı.
This is for all the envy I've had for you all these years.
Oğlum paramparça oldu lan yalnız.
I'll cut you into a thousand pieces.
Sa Aa, bizim, bizim şef eti kıskanıyor muymuş lan?
Holy meat, smash burger! Lucky me. I hate that trending. <laughs>
<laughs> No, harbi lan o et nasıl kendi kendine eski haline geldi lan?
Oh, anyway, why don't we try something? Yeah.
Aha, işte o meşhur dil koparma sahnesi.
What's wrong with all this?
Aa, karabiber de döküyoruz.
No, not again. I'm allergic. Do you think this is funny?
Aa, kimin? Aa, karabiber alerjisi var mı?
How dare you?
O yüzden tükürüyormuş oyunda da.
Stop it! What are you doing to my They teach you this in cooking school.
Aha, dilini kop... Aa! Oyundaki, oğlum oyundaki her şeyin aynısını yapıyoruz.
Ouch!
Hatta buralar bölüm üçte vardı yani üçüncü en üst levelde. Oha, yüzü müzü yandı lan.
Ouch! I cannot take this anymore and
Daha fazla dayanamayacağım diyor.
before. Here's your main dish, chef.
Ve aa bir dakika. Charlie the Steak daha önce bu muymuş?
Enjoy. Awesome, looking good. If you'll excuse me.
Abi buradan ete nasıl geldi lan?
Everything all right? It's disgusting. <laughs> You're welcome.
Oo bir dakika.
Everyone loves his food.
Yemekleri beğenmedi çocuk galiba.
Cutting the meat is the hardest part. Luckily, we have this great machine that does all the hard work for us.
Aha. O ette bir sıkıntı olduğunu biliyordum. Evet. Charlie the Steak'ler geliyor.
Perfect. Cooking alone again. Oh.
Bir sürü Charlie the Steak.
That machine could cut anything.
Bir dakika, o makine...
Even the heaviest meat.
Well, I'll take you at your word.
Trust me, it makes the best steaks ever made.
O makine sıkıntılıymış. Usta yapma. Usta.
What?
Usta yapma.
What are you doing? Oh my goodness, help me, please!
Hayır.
I thought we were friends!
Charlie the Steak bu şekilde ortaya çıkıyormuş.
No, I don't want to die!
Oo oğlum.
This is not what I planned to be part of a business.
Kahpe lan. Ulan adam. Ulan usta.
Career is ruined.
Bu şekilde etler içeri girdikten sonra çocuğu da içeri atıyormuş.
Playing around.
Ve Charlie the Steak bu şekilde ortaya çıkıyormuş.
This is not fair!
Sen asla benim arkadaşım olmadın diyor.
I got an idea! A Justice!
Bir dakika.
Love me! You were always jealous, weren't you?
Ustayı da arkadaki et makinesine atarsak tükürük geldi.
Please!
Usta makineye giriyor.
Oh, oh my goodness, Charlie, help me! You don't deserve my kindness!
Charlie yardım et diyor.
Friend, please!
Lütfen beni kurtar diyor ve usta da makineye girdi ve yeni Charlie the Steak'ler geldi.
I don't want to stick to the plan anymore! Why the hell did I that machine? Are you kidding me right now?
Is it done?
Oğlum güzel hikaye, güzel hikaye. Oğlum ben daha demin ne izledim? Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Gerçekten güzel, eğlenceli bir video oldu. Yani bu videoda hem Akinator'u Charlie the Steak'i sorduk, hem de Charlie the Steak'in üzücü hayatını öğrendik. Devamı için aşağıdan video like atın ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.